Hadi şuna bir bakalım. Şuna bir bakalım.
Onu da yap Murat Soner, bunu da yap Murat Soner. Kimse de demiyor ki bu adam koltuğa yapıp üstüne otursa sabahtan akşama kadar anca 3 bölüm bitiyor. Bir bırakalım da istediğini yapsın. Tamam o zaman. Hazırsak artık şu 2021 yaz dizilerinin bir üçlü kombosunu yapıp kanaldaki finalini yapalım
Aa, ne izleyeceğiz ama başka? 3.57 unutmuyorum. Ben devam ettireyim. İçeceğimi alıp geleceğim. Başa saracağım hemen. Hemen geliyorum. Allah, bir dakika şöyle kalkışımı hazırladım. İçecek alıyorum. Lavaboya giriyorum. Koşarak geliyorum.
da siz de kurtulun, ben de.
2 dakikaya buradayım.
Aşkın Tarifi. Hatırlarsanız bu diziden daha önce bir kısa daha bahsetmiştik. Zaten hatırlamayan yoktur. Olsa olsa izlemeyen vardır. O zaman izlemeyenler için şu meşhur sahneden başlayarak anlatayım. Siz de şuradan bir pencere açın da öyle anlatayım. Çünkü dizi mutfakta bir kızın göğsüne yanlışlıkla menemen damlatan bir adamın onu parmaklayarak yediği bir diziydi. Aç aç, iyice aç. Ama daha kötüsünü hiç düşünmedik. Ya tam aksi olsaydı da menemen adama damlasaydı? İşte yumurtaya can veren Rabbim. Neyse zaten olan oldu ve o sahne sadece fragmanda kalarak diziden kaldırıldı. Ha ne olmuş? Parmaktan vazgeçip ekmekle mi sıyırmışlar? Ha yok, sanırım menemen tavadan ağza doğru giderken arada bir de RTÜK'e uğramış, RTÜK de yememiş. Ama şimdi bir dakika, bence diziye haksızlık ediyoruz. Bir bölümü koca 2 saat süren bir diziyi sadece tek bir sahne üzerinden eleştirmek yanlış olurdu elbette. Tamam o zaman konusu neymiş? Derseniz Gaziantep'li bir kebapçının Fransız restoranında yaşadığı aşkı anlatıyor.
Geldim. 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 Aşırı hızlandım ha. Bir dakikada falan geldim. Sodamı açayım. 3.57'yi biliyorum. 3.57'yi biliyorum. Ha, menemen sahnesi kaldırıldı mı? Aga be. Oysa ki biz çok düşmüştük.
İşte salyangoz kebabı yaparken dudaklarda Ali Nazik Nazik. <laughs>
<laughs> Ya.
Neyse dizi belki olur da final bölümü yapmaya bile fırsat vermezler. Biz düğünümüzü en baştan yapalım da diyerek bir düğünle başlıyor. Ay artık sizin düğününüzü düğümlesinler diyeceğim. Zaten düğünde düğümleniyor. Çünkü
Aa, ama bir genç kızın en büyük hayali evlenmektir. Başka hiç hayalimiz yok bizim. Telli duvaklı gelin olmaktır en büyük hayalimiz.
gelin damadı düğün günü terk ediyor. Terk etme mesajını da kuaföre bırakıyor.
Aga.
Meğerse bir televizyon kanalında Doktor Aşk adı verilen bir yazar varmış. Ne adı verilen? Doktor Aşk. Evet, biraz cerrah beyin gibi olmuş ama o sorun değil. Damadı terk eden geline evlenme diye meğerse bu Doktor Aşk söylemiş. Ama şimdi bu Doktor Aşk'a iyi bakın. Çünkü daha önce böyle bir erkek hiç görmediniz.
Ay ben bu adama Melekler Korusu'nda bayılıyordum bu arada. Çok seviyordum Melekler Korusu'nda bu adamı. Melekler Korusu'nu izler miydin?
Bundan sonra da görmeniz şüpheli. Abartıyor muyum? Bekleyin. Tabii bir 5 dakika daha sıksa karısı olacak kadını bu aşk doktoru yüzünden kaybeden intikam almak için bir plan yapıyor. Plan da şu: evleneceği kızı elinden alan adamın evleneceği kızı elinden almak. Tabii Pokemon kartı ya bu. Neyse, erkeğimiz sonunda kızı tavlayabilmek için kızın açtığı Fransız restoranında şef olarak işe başlıyor. Bir dakika, şimdi kebap ustası Fransız restoranında işe mi başlıyor?
Yaklaşıyoruz.
Orasını karıştırmayın. Onu halletmişler.
Plana bak plana.
De şimdi biz şu kadını
Çok çılgın, çok iyi plan. Yani gerçekten bu senaristler yani wow ya. Yani wow ya. Bu fikir bu zamana kadar neredeydi ya? Yani bu kadar inanılmaz fikirleri yani nerenizden alıp çıkarıp bunu böyle yazıp hepimize entegre ediyorsunuz. Mükemmel yani. I love her. She's crazy.
elinden alınacak erkeğin özütüne gelelim. Ve işte bakın, esas kızın halası o özütü nasıl tarif ediyor.
Bir kadının arayıp da bulamayacağı her şey onda. Aşkın kitabını yazmış bir Eros.
Nasıl? Bu cümlelerden sonra aklınızda canlanan casting şöyle bir şey
3.57 değil mi? Oh. 3.57 miydi? Şimdi ben bir düşünüyorum şu anda. 3.57 miydi? Değil miydi? Yoksa 3.50 miydi? Allah Allah. Yani kaçıncı dakikadaydı? 3.27 mi? Sizden hala net bir cevap alamadığım için şu anda ne yazık ki cevap bekliyorum. Chatte de hiç gözüme takılmıyor. Kaçıncı dakika oldu? <laughs> Hiç de yok yani. Allah Allah. Kaç dediniz? Kaç? Benim matematiğim çok kötü. Bir şey yazıyor. <laughs>
Miydi? Come on dostum. Herkesin erosu kendine. O yüzden castingi de geçelim. Ama ben daha önce böyle bir ilişki bütünü görmedim. Evet, yanlış duymadınız. Kızın halasının böyle içine doğru aka aka anlattığı adam yeğeninin sevgilisi.
Devam edelim, evet.
Kızın babasının da mezhebi bahçesinden geniş. Bacım salyan akmış demiyor. Bakın muhabbet nasıl devam ediyor.
Yani genç kızları bırak, olgun kadınlar bile şöyle bir işaretiyle kocalarını boşayıp kollarına atlarlar o derece yani.
Okey. 401'den devam edelim biz. 401'den devam edelim. Burada çıkmaz değil mi? Ne olur ne olmaz Pelin, bir baksana. Hadi bakayım.
Peki şimdi dizinin adı
Ha okey, yok tamam, harika, devam ediyorum. Buradan devam ediyorum. Beta TV burada çok teşekkür ederim hostun için. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar merhabalar efendim. Hepiniz hoş geldiniz.
Aşkın Tarifi. Hakikaten o tarifi veriyorlar mı derseniz vallahi veriyorlar. O zaman haydi hanımlar, kağıdı ve kalemi hazır edin.
Neymiş aşk tarifi? Ay durun!
Çünkü şimdi yine yeğeninin sevgilisinden
Ay durun! Ay durun, yok. Bekleyin çok sevgili Murat Soner Bey, bir saniye. Bir saniye, kağıdım nerede? Şuradan kağıdımı da alayım. Ha? Şuradan yırt bir sayfa Pelin. Kağıdımı aldım. Şu kağıdımı, kalemimi. Mis. Tamam. Hazırım. Bekle. Aşkın tarifi. Okey. Okey, hazırım.
bahsederken müsilaj kıvamına gelen ablamız size malzemeleri sayacak.
Hazırım. Sayalım.
Hazır mıyız?
Hazırım.
Zeka, para, ün,
Dur be dur. Zeka var. Para var yettiği kadar. Ün yok. Ün. Yani işte idare eder. Yarım artı. Buna yarım artı koyuyorum.
karizma.
Var. Karizması var bence. Karizma. Var. İşaret, evet.
En önemlisi de aşktan anlayan bir kafa.
O yok. O yok. O kafa yok. Daha realist. Oraya eksi. Ya kafası var ama oraya çalışmıyor. Realist birisi. Evet. Realist kaç oluyor? Kaç puan? 5 üzerinden 3,5.
Yani ortalama üstü.
Ama çok şanslısınız. Yine kızımızın halası sizi düşündü.
Ne yaptı?
Sadece aşkın tarifini vermekte kalmıyor.
Başka ne verdi?
Nasıl doyacağınızı da anlatıyor.
Nasıl doyuyoruz?
Hayır, insanın
Dur dur, doyum tarifi. Doyum tarifi. Onu da yazalım. Güzel. İyi de yazdım. Yazmadığımı zannedenler çok yanılıyor bu arada. Allah çarpsın ki yazıyor. Işığı kısamıyor muyum? Nasıl kısacağım ben bunu? Ha, şöyle tutsam size. Ha, bak gördün mü? Bak zeka tik. Dur. Bak zekayı tikledim. Parayı tikledim. Ün yarım artıda. Karizmayı tikledim. Kafa yok kısmında başka yer. Realist olduğu için realizm yazıyor orada. <laughs> Yanladığımız zamanlar aşırı yanılıyor. Şimdi nasıl doyacağımızı öğreniyoruz hazırsanız. Evet.
sevgilisi varken yemeği ne yapsın? Başka şeylerle doyar yani.
Evet, herkes notunu aldıysa ben
Yazmayalım. Yazılı bir beyanda bulunmayalım konuda.
de devam etmeden önce demeden duramayacağım. Neyse bırak sen şimdi Eros'u Ramazotti'yi de. Esas erkek esas kızı tavlamak için neler yapıyor derseniz bakıyor. Tutup bakıyor, kucaklayıp bakıyor, yatırıp bakıyor. Yani önce iyice bir bakıyor.
Çok iyi.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Cidden yeterince kadın diye mi bakıyorsunuz? Yani bu yaptığınız şeyin anlamı ne tam olarak? Yerli dizilerimiz Netflix dizileri gibi olamadığı için TV'de yapamadığınız sahneleri 30 saniyelik boşluklarla hayal gücümüze mi bırakıyorsunuz? Hani bir şekilde kadın ve erkek yere düşerler de erkek kadının üzerinde kalır, hormonu bükülesiceler bir de zamanı büküp öyle kalırlar ya. Heh, bu dizide de az önce gördüğünüz ondan var.
İçim daraldı gene.
Ama daha önce böylesini görmediniz. Yani? Ha yok, yine fazlası yok. Öyle Mart'a hazırlık yapan Şubat kedisi gibi öyle bakıyorlar. Daha önemli olan nasıl düştükleri. Buyurun.
Gülü, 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 Gülü.
Ama şimdi de öpsene.
Tekrar bir VAR'a gidelim. Yemin ediyorum dünya
Ah.
Çok daha gerçekçi oyunculuklar. Ölüm ölüm öldüm burada. Videoyu kıçına Broadway tamponu çarpan Gülnaz'ın dramı olarak bulabilirsiniz. Gerçek oyunculuk görünüz. Bakın Gülnaz'ıma, kıyamış Gülnaz'ım. <laughs> Ah kıyamış Gülnaz'ım arkada nasıl üzülüyor, nasıl bak bak. Bak kıyamişko, kıyamişko arkada Gülnaz'ım tükendi, tükendi. Evet. Yani şu an böyle mesela Discord yayın odasına girseniz ortam bu. <laughs> Yani yayın izleme odasına girsen ortam aynen bu şey. <laughs> Ay.
Futbol tarihi bile daha önce böyle fake düşüş görmedi. O kadar dakikadır diziyi anlatıyorsun, hala bir
Burak Yılmaz şey yapıyordum. Nasıl aklıma gelmez böyle gelmez. <laughs> Ay.
sadede gelemedin. Derseniz saadet? Ay kıyamam. Siz yerli dizide saadet mi arıyorsunuz? Ah o sizin saadet dediğiniz reytingde ilk 5'e tekabül ediyor.
Aa, mümkün değil.
Oraya girmekte saadetten değil, yerde havada fark etmez, saadetten geçiyor. Bir dakika, şimdi bir yaz dizisi ve kadınla erkek bir yerde kilitli kalmıyor mu? Şakasınız. Bilin bakalım nerede kalıyorlar?
Nerede? Kasap.
Tuvalet, depo, ada, kulübe. Dur dur. Kesin derin dondurucuda değil mi? E tabi anca da. Bu sefer kilitli kalınan yer baharatçı. Ve bakın o baharatçıda
Baharatçı da nasıl kötü kokar biliyor musunuz? Ay, baharatçı da nasıl kötü kokar.
neler yaşanıyor.
Yine düşüyor tabii ki de yani. Allah hafazan Allah. Hafazan Allah, ödüm koptu yani kız sakar çıkmayacak diye. Böyle gayet güçlü, böyle işte gayet hani böyle ne yaptığının farkında, kendisinin farkında. Yani işte topuklu ayakkabıyla neden merdiven çıkayım ki? Topuklu ayakkabıları 2 saniye şuraya koyayım. Hadi çıkayım merdiveni düzgünce onu oradan alayım ineyim falan diyecek diye aklım uçtu. Çok şükür Allah'ıma. Allah'ıma çok şükür. Köri soslu, köri soslu erkek yiyecek inşallah. <laughs> <laughs> Müthiş.
Kızın üstünden menemen yedikleri yetmedi, bir de baharat mı dökmüşler? He. Ada masalı.
Bu nedir?
Dizi yaz dizisi olduğu için adı Haziran olan bir kız ve zengin bir patron olduğu için adı Doygun olan bir adamla başlıyor. Adı Doygun olan patron da diyor ki bir otel yapacağız ama sahibi arsasını vermiyor.
Doygun mu? Doygun mu adı cidden?
Sen bir git onu ikna et gel. İşte bu da o ikna edilecek arsa sahibi.
Huu.
Adeta karaya vurmuş bir Aquaman. O yüzden de kız ikna etmeye gidip ikna olup geri dönüyor.
Adamın adının Doygun olması inanılmaz abi. Gerçek mi bunlar ya? Halüsinasyon mu yoksa yani bu diziler? 1.70 bu arada, okey. Yani. Doygun.
Adam da hem bir zeytinyağı fabrikasının sahibi hem de fotoğrafçılık yapan ama pozu kendi veren bir doğa aşığı. Ama bir şey diyeyim, adam normal değil. Geceleri de çöpleri karıştırıyor. Hatlar mı karıştı? O başka diziydi değil mi? Neyse, güzel kızımız İstanbul'dan mevzu bahis adaya gidiyor. Ve tam adaya inecekken çok acayip bir şey yaşanıyor.
Kavga mı edecekler?
Şu kanalda sizin izleme, yapımcıların da çekme alışkanlıklarını değiştirebilmek adına çok fazla yerli dizi izledim.
Önce kavga edecekler kesin. Dur. Demek ki hep kavga.
Çok fazla aşk sahnesi gördüm. Hatta su kuyusunun dibinden çıkarken romantik yapanını biliyorum ama böylesini de hiç görmedim.
Bok yedik, ne geliyor abi?
Kız adamın yanından geçerken saçları yüzüne değiyor, adam da kendinden geçiyor. Canına yandım. Bakın bu
Saçtan tahrik olanı ilk kez duyuyorum abi. Gerçekten. Wow yani. Wow. Abla bunun aynısı Hint dizisinde var. Zaten artık yani direkt yaklaşıyoruz.
aşk değil, romantizm yapamıyorum da. Hiç değil. Bu bildiğiniz sapıklık.
Aynı sahne gerçek hayatta metrobüste olsa bir de birisi fark ederse adamı bir sonraki durağa kadar döverler. Ama söz konusu erkek sabahları reaktör, öğlenleri fabrikatör, geceleri de terminatör gibi gezen bir adam olunca romantizm mi oluyor? Neyse daha sonra kız adamın fabrikasına casus olarak girip zarar ettiğinin belgelerini fotoğraflıyor. İşte ilk yüz yüze karşılaşma da orada gerçekleşiyor. Adam ürettiği zeytinyağlarını üzerinde denerken, yok henüz o seviyede değil ama dizide hep o hissiyat var.
Wow, adama kırmızı ışık vuruyor ama değil mi?
Zaten bir hesaplama yaptım. Kızla oğlanın ilk tanışmasıyla ilk kavgaları arasında 45 saniye var.
Doğrudur.
İlk yakınlaşma 1,5 dakika sonra.
Mükemmel.
İkinci kavga 30 saniye sonra. Tamam, arka arkaya görelim daha net olsun.
Harika. Müzik.
O çok övdükleri ada misafirperverliğini de gördüm sayenizde.
Ne oluyor orada ya? Zeytinyağını mı kokluyor? Abi ne yapıyorsunuz ya? Bir kişi durup demiyor mu? Ne yapıyoruz biz abi burada? Ne çekiyoruz lan diye. Öf! Aa. Ya gerçekten öfkeli öf be öf!
Dokunma, dokunma, dokunma. Çok daha iyilerini gördüm. Özellikle seçmedim.
Tebrikler.
Etrafta başka erkek yoktu.
Yani gerçekten bir şey bak, normalde ne kadar öpüşme sevdiğimi bilirsiniz. Bayılırım. Bayılırım. Oyunlarda çıkar bayılırım. İzlediğimiz bir videoda çıkar bayılırım. Yani şu an içim bayıldı. Kıyıldım. Kıyım kıyım kıyıldım yani. Gerçekten yine mood bak. Nerede? Nerede? Ah Gülnaz'ım nerede benim? Gülnaz? Gülnaz'ım nerede ya? Tam şarkım şu anda o yani. Gülnaz'ın dramı. İçine Broadway tamponu çarpan Gülnaz'ın dramı işte oh yeah. Bu yani gerçekten bu ya. Duvarlarda konuşmuyor. Dertlerimi bölüşmüyor. Zalim kullar görüşmüyor. Ölüm ölüm öldüm burada. Ay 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 ay. Ölüm ölüm öldüm burada.
Farkındaysanız bizim dizilerde libido atakları migren ağrısı gibi. Bir geliyor, bir geçiyor.
Evet.
Bir geliyor, bir geçiyor. Yani kurban olayım bir insan 30 saniye böyle durup 15 saniye sonra nasıl kavga edebilir? Siz hangi hormonu burnunda gençliği kandırıyorsunuz? Oyunculara da soruyorum, biz ne yapıyoruz diye soruyor musunuz? Yoksa mevsimlik işçi gibi ne derlerse yapıp çıkıyor musunuz?
Sanmam.
İlla ki soruyorlardır, sorguluyorlardır. Aksini düşünmüyorum da. Önemli olan oyuncular kendi aralarında buluşup şu patinaj çeken dizi sektörünü düzeltebilmek adına bir şeyler konuşuyor mu? Ya da durun durun, hiçbirine cevap vermeyin. Sadece bana deyin ki şu sahne ne seviyede bir libidonun ürünü?
Ben oraya kadar yürüyebilirsem sen beni kollarında mı taşıyacaksın?
Bilmiyorum artık o libido ne seviyede ama kızın kafası
Hayır, ayaklarıyla. <laughs>
kendinden daha güzel. Çünkü adam kıza diyor ki babaannem komada yatıyor ve bakın kız adama ne cevap veriyor.
Uyuyan güzeldeki gibi. Belki de gerçek sevginin dokunuşunu bekliyordur.
Bir dakika.
Ya ne diyorsun ya? Ya ne diyorsunuz? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne anlatıyorsun? Allah çarpsın çok. Ağzıma ne kelimeler geliyor ya Rabbim ya. Şuramda ne kelimeler geziyor da o kelimeleri böyle bu tarafa doğru dökemiyorum. Aynen vallahi doktor bir gelse babaanneyi bir öpse komadan kalkacak ama yok. Yok yani romantik bir dokunuştaki bir doktor bulamadığımız için babaannem hala da komada. Evet. Evet. Tamam ya Rabbim.
Şimdi adam babaannem komada yatıyor dedi. Kız da uyuyan güzele bağlayıp babaannenin de öperler uyanır mı dedi. Evet, bu sahneden sonra da adam böyle şeyler anca masallarda olur deyince de kız yine kavga moduna girdi. Peki ben size bu senaryoyu tam 4 kadın yazıyor desem şaşırmazsınız. Neyse, daha sonra kız patronuna verdiği belgeler sayesinde terfiyi kapıyor
Ya şaşırırım bu arada. Gerçekten şaşırırım ya. Ve şaşırıyorum da yani. Çıldıracağım çünkü en sonunda. Kıçına araba çarpan Gülnaz değil, kıçına Broadway tamponu çarpan Gülnaz. Lütfen düzgün söyleyelim. Teşekkürler. Böyle bir şey yazmam yani. Niye yazayım?
ve İstanbul'a dönüyor. Adada kalan adam da maddi olarak zor durumda düşüyor ama kız adamın kötü bir adam olmadığını öğrenince vicdan yapıyor ve adaya geri dönüp maddi durumunu kurtarmak için
Benim yazacağım şey izlenmez gerçi. Bakın bu arada gene herkes şey farkında değil mi yani? Başrol karakterlerimiz bir tanesi çok kaslı, çok aşırı kaslı, çok yakışıklı. Kızımız tabii ki de böyle çıtı pıtı, böyle gayet düzgün, fizikte bir gram yağ zerresi bile yok. Gayet güzel. Bunun herkes farkında değil mi?
Herkes farkındadır inşallah.
Adamla birlikte otel açıyor. Nasıl senaryo?
Neden sürekli çıplak? Çünkü deniz kenarında.
Hangi senaryo? Biz genç kız rüyası diye dinledik ya. Kazara aşk.
Kazara aşk, evet.
Tamam abi sen boşuna nefes tüketme. Biz isimden bütün diziyi anladık. Derseniz önce bir durun, çünkü dizi en başından klişe olmayacağının sözünü veren Türkiye'nin ilk dizisi.
Yani size kazara başlayan bir hikaye anlatacağım ama söz veriyorum hiç de klişe olmayacak.
Tamam o zaman bir test yapalım bakalım dizi gerçekten klişe mi değil mi?
Hadi bakalım.
Dizide holding var mı? CEO? CEO'nun sürekli oğluna kızan bir babası? Böyle ponçiksi ve iyilik meleği bir kız. Peki CEO ile kız kaza eseri mi tanışıyor? Ve dizide klişe değil. Öyle mi? Tamam kapa.
Değilmiş.
Kapa kapa. Yani zaten videonun
Acaba şey mi diyecekti, dili mi sürçtük, içinde kilise olmayacak dedi de yanlışlıkla klişe mi dedi ki? Öyle bir şey olabilir mi? Olabilir. Dil sürçmesi olabilir.
başından beri o kadar çok güldüm ki gülen yerlerim ağrıyor. Ki nerem ağrıyor onu sormayın. O yüzden kimse kusura bakmasın. Bu diziyi eleştiremeyeceğim bile. Ama bir şey diyeyim. Dizide kız ve adam şu müthiş yeşil perde efektiyle bir çukura düşüyorlar da kimsenin kıyafetlerinin bile bozulmadığı bu sahnede adam kafayı taşa vurunca hafızasının son bir ayı siliniyor ya.
Wow, hatırladım. Bunu izlemedik mi biz yayında?
Onun son 2,5 yılda izlediğim bütün yerli dizileri silebilecek olanını canım nasıl çekiyor biliyor musunuz?
Yayında izlemedik mi biz bunu?
Böyle. Neyse ama artık öyle ya da böyle 2021 yaz dizileri video serimizin sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu gurur hepimizin demeyeceğim çünkü o dizileri ben izledim.
Ah.
E o zaman kadına kısmetli yaz dizileri bittiyse kadına şiddetli kış dizileri başlayabilir artık.
Aman. Aman. Öf. Hadi hayırlı olsun. Hepimize geçmiş olsun. Hepimize geçmiş olsun. İnşallah bu sene çok güzel şey dizileri gelir. Ağlı, konaklı, böyle Kapadokya'da geçen. <laughs> Çıkmayacak diye inanır mısınız? Ödüm kopuyor. Gerçekten ödüm kopuyor. Burada böyle uykularım falan kaçıyor yani. Kendimi bir kötü kötü hissediyorum. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum öyle diziler gelmez diye. Töre Namus dizisi bayılırım. En sevdiğim dizi türü.